Avanos'a bağlı Mahmat ve Karacauşağı köyleri komşuluk ilişkileriyle birçok köye taş çıkartıyor. Mahmat ve Karacauşağı köyü Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı iki komşu köydür. Mahmat köyünün nüfusu bin iki yüz yirmi dörttür. Bu nüfusun altı yüz onu erkek, altı yüz on dördü ise kadındır. Karacauşağı köyünün nüfusu ise yüz on ikidir. Nüfusun elli sekizi erkek, elli dördü ise kadındır. Mahmat köyünün batısında kalan Karacauşağı köyü birbirine yakın iki komşu köy konumundadır. İki köyün birleşmesiyle oluşan köy Mahmat. Mahmat köyü bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından beri aynı adı taşımaktadır. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde Tatar ve İbşir köylerinin birleşmesi sonucu Mahmat adıyla belediye statüsü alarak beldeye dönüşen kasabanın belediye statüsü nüfusunun iki bin kişinin altına düşmesi üzerine iki bin on üç yılında sona erdi. Köy, Nevşehir il merkezine kırk kilometre, Avanos ilçe merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktadır. Deniz seviyesinden bin iki yüz yirmi beş metre yükseklikte bulunmaktadır. Ankara, Kayseri Karayolu'nun Kalaba yol ayrımından on kilometre içerisinde kalan Mahmat Köyü, batıda Karacauşağı Köyü, kuzeyde Kalaba Beldesi, güneybatıda Özkonak Beldesi, güneydoğuda Bayramhacı Mahallesi ve kuzeydoğuda Himmetdede Mahallesi ile sınırdır. Karacauşağı Köyü ise Nevşehir merkezine kırk altı kilometre, Avanos ilçe merkezine yirmi dokuz kilometre uzaklıktadır. Köyün iklimi karasal iklim etki alanı içerisindedir. Yazları çok sıcak ve kurak, kışları soğuk olur. Yeşilliklerle bezenmiş köyde halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Avanos'un en yüksek rakımlı köyü Karacauşağı Köyü'nde muhtarlık binası, köy konağı ve taziye evi vardır. Köylüler birbirine destek oluyor. Birbirlerine komşu olan bu iki köy düğün, cenaze, bayram ziyaretleri, asker uğurlama ve kına gecesi gibi birçok gelenek ve görenekleri icra ederken birbirlerine destek olmaktadır. En büyük geçim kaynağı bağcılık. Bu iki köyde en önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bağcılık köylüler için önemli bir uğraştır. Bağcılıkta yaş ortalaması kırk ve üzerinde seyrediyor. Köyün iklimi İç Anadolu iklimi. Yazları kurak ve sıcak, kışları ise soğuk ve kar yağışlı geçmektedir. Karasal iklim olduğu için yağmur genelde ilkbaharda ve sonbahar mevsiminde yağmaktadır. Köyde tahıl yetiştirme alanı oldukça dar olduğu için köylüler kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar arpa, buğday, çeşitli sebze ve meyveler yetiştirmektedir.
Yağmur boran olunca.